Arkadaşlar merhabalar. C Sharp Console eğitim videolarımızın bugün yirmi ikincisini gerçekleştireceğiz. Dün e, yaptığımız derste byte değişkenini, byte, short, u short ve s byte değişkenini bir arada kullanmıştık. yirmi beş dakikalık bir ders olmuştu. Bugün değişkenlerin son kısmı olan bool değişkenini yapacağız ve değişkenlerimizi tamamlayacağız. Bool değişkeni ile ilgili iki tane örnek uygulamamız ve biraz açıklayacağımız teorik bilgiler var. Ee, örnek uygulamaları kitaptan aldım. Bizim kitabımız yüz yirmi C Sharp Console e, ve algoritma kitabımız var ya, temel konsol programlama ve algoritma kitabımız. Örnekleri oldu, oradan aldım. Orada bool değişkeni ile ilgili iki tane örnek yapmıştık. Ee, oradaki örnekleri kullanacağım. Teorik olarak da bir şeyler söyleyeceğiz. Nedir bool değişkeni? Bool değişkeni arkadaşlar koşullu yapılarda kullanılan mantıksal değişken olarak bir tanım yapabiliriz. Koşullu yapılarda kullanılan mantıksal değişken. Peki nasıl mantıksal değişken hocam? Ee, şu ana kadar yaptığımız değişkenlerde hep aritmetik işlemler yaptık, yazdırma işlemleri yaptık. Bu öyle değil mi? Değil. Nasıl peki? Şöyle. Şimdi mesela int'te, int'te ne kullandık işte? Tam sayı türünden belli aralıkları vardı. on altı, otuz iki, altmış dört dönüşümlerinde. Belli aralıklardaki tam sayılar üzerinde aritmetik işlem yap- yaptığımız değişkendi int. Double, float ve decimal de yine kendi içerisinde belli aralıkları olan, e, kayan noktalı değişkenlerimizdi. Hani onların da kaç bit kaç byte olduğunu da belirtmiştik. String neydi? Üzerinde, e, sadece ne, ne yapıyorduk string'de? Alfabetik değerler girilen, herhangi bir aritmetik işlem olmayan değişkenler için kullandığımız veri tipiydi. Sonra, e, başka ne kaldı? Char, işte char tek karakterlik veriler için kullandığımız değişkendi. Ve şimdi ne yapacağız? İşte dün de şeyden bahsetmiştik. Byte, sbyte, short ve ushort'tan bahsetmiştik. Bugün de son değişkenimiz neyden bahsedeceğiz? Bool'den bahsedeceğiz. Bool değişkeni mantıksal değişken olarak geçer birçok yerde. Karşınıza boolean olarak da gelir. Şimdi kodlamaya giriş yaptığımızda göreceksiniz. Bool ve boolean arasında bir fark yok. E, alias dediğimiz bir kavram var. Microsoft'un getirdiği takma ad olarak geçiyor e, literatürde. Hani e, farklı diller arasında şey olmasın diye. Bir kullanım ne kolaylığıydı ya. E, yabancılık çekmesin diye kullanıcılar. Hani mesela şey falan da var. Kodlarda dikkat ederseniz string'de işte e, double'da var mıydı? Vardı galiba. Hani şey kullanırken, kod kullanırken mesela küçük string var, büyük string var. Onların arasında herhangi bir fark yok. Hani bir alias olarak geçiyor, takma ad olarak geçiyor. Yine burada da öyle. Mesela kimi yerlerde bool olarak görürsünüz, B O O L. Bazı yerlerde de boolean olarak görürsünüz. Yani arasında bir fark yok. İkisi de aynı şey.
Peki ne işimize yarayacak boolean değişkeni? Bakın özellikle şurada işimize yarayacak. Veri tabanında bir veri tabanımız olduğunu var, varsayalım. Hani daha önce veri tabanından kısmen de olsa bahsetmiştim. Veri tabanında bir takım neyimiz var mesela? Ee, bir kişilerin bilgilerini kaydettiğimiz bir veri tabanı. Ne olsun? Ad, soyad, adres, e, başka ne olsun? Ve medeni hali. Ad, soyad, adres ve medeni hali. Şimdi ad, soyad kısmında string bir değişken olarak tanımlayıp e, veri girişi yapabiliriz. İşte string ad, string soyad şeklinde. Adres kısmında da yine aynı şekilde yapabiliriz. Ama ama şimdi normalde şeyde medeni hali durumunda da string olarak yapabiliriz. Fakat e, bunun yerine programı daha verimli hale getirebilecek bir değişken var. Bool değişkeni. Bool değişkenin iki tane sonucu vardır. Ya true'dur ya false'tur. Bunun karşılığı programlamada belli ne yapar? İşte kullanım yerine göre belli anlamlar içerir. Örneğin medeni halde kullandığımız zaman true olduğu zaman ne olur? Evli olur. False olduğu zaman ne olur? Bekar olur. Veya işte true olduğu zaman doğru, false olduğu zaman yanlış. Ben bir sese bakayım. Ses. Heh, tamam. Ne dedik? False olduğu zaman yanlış. Ondan sonra aynı şekilde programlamanın temelini oluşturan yapı taşı var ya, sıfır ve birler. Yine e, onu da düşünebilirsiniz bu bool değişkenine örnek olarak. İşte sıfırın karşılığı false, birin karşılığı true, no'nun karşılığı false, yes'in karşılığı true. Ondan sonra doğrunun karşılığı true, yanlışın karşı, karşılığı false. İşte yine bay bayan olarak belki bir ihtimal o da olabilir. Access'te de var. Hani Access e, Office programları içerisinde Access'e girip bakarsanız orada tablo alanlarında evet hayır diye bir alan var. Örneğin böyle bir program kaydını Access'te oluşturdunuz. Az önce bahsettiğim kişi kayıt programı vardı ya. Orada ad soyadı girdiniz. İşte ne olarak e, karakter girdiniz. Metin olarak kaç ad soyadı otuz metin, otuz karakterlik yer ayırdınız. Ondan sonra adres için yüz karakterlik yer ayırdınız. E, medeni hal için de sadece evet ve hayır şeklinde bir yer ayırabilirsiniz. Zaten evetin karşılığı bir, hayırın karşılığı sıfır olacak. Birleri programa e, ne olarak çağırabilirsiniz? Evli olarak çağırabilirsiniz. Sıfırları bekar olarak çağırabilirsiniz. Sanırım anlaşıldı. Şimdi teorik kısmını söyledik. Biraz da şey yapalım. Kod yazalım. Biraz daha akılda kalsın. Şöyle Console Application altı açmıştım ben. Gelin burada yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Kitaptan e, örnekler yapacağım demiştim. İki tane örneğimiz vardı kitapta. Onları uygulayalım. Zaten bu iki örnek anlamanız için yeterli olacaktır. E, tabii üstüne siz de bir şeyler katın. Sadece hani burada videoda anlatılanla kalmayın.
Klavyeden bir tane sayı girelim. Girmiş olduğumuz sayı sıfırdan büyükse iki tane durum kontrolü yapalım. Birinci durumda sayı sıfırdan büyükse bize pozitif desin. Yani true desin. Sayı sıfırdan büyük mü değil mi? Bunun kontrolünü yapıyoruz. Büyükse true desin. Ve aynı şekilde sayı ondan da büyükse, sayı büyük onsa ikinci durumda onun için de ayrı bir true desin. Birinci durumun true'su sayının pozitif olduğuna işaret. İkinci durumun true hali de sayının ondan büyük olduğuna işaret olacak. Değişkenini tanımlıyorum. Int sayı noktalı virgül. Console nokta write parantez içerisinde sayıyı, I harfi kullanalım. Sayıyı girin. İki nokta üst üste noktalı virgül. Sayı eşittir convert nokta to int otuz iki parantez içerisinde console nokta readline parantezimi açtım, kapattım ve noktalı virgülümü koydum. İndim alt satıra. Şimdi ne yapacağım? Şimdi boolean olarak değişkenlerimi tanımlayacağım. Bool yazacağım ben. Bool. Hani şurada bakın, kendiniz de görün. Şu son harfine kadar yazayım. Bir dakika. Heh, şurada. Bakın, bool ve boolean arasında dediğim gibi herhangi bir fark yok. Burada bir alias farkı var sadece. Bir takma ad olayı. Onu da birazcık siz de forumlardan falan bakarsanız bunun tam ee, neyine diyeyim? Bunun tam cevabına forumlardan ulaşabilirsiniz. Biraz anlattım ama herhalde akılda kalıcı olmuştur o da. Bool durum bir. Durum bir eşittir. Sayı büyük mü sıfırdan? Sayı büyük mü sıfırdan? Şimdi bakın, burada durum bir diye bir tane boolean değişkenim var. Şurada yazdım bool durum bir dediğim durum bir benim değişkenim. Karşılığında yazdım eşittir dediğim var ya, eşittirin sağ tarafı benim koşulum. Koşulum ne? Sayının sıfırdan büyük olup olmaması. Sayı sıfırdan büyük mü? Büyükse ne yapacak? True yazdıracak. Değilse false yazdıracak. Ee, önce bununla başlayalım. Önce sadece bir tane değerle başlayalım. Hemen iki taneyle girmeyelim. Sonra altına ekleriz onu. Console nokta write parantez içerisinde sayı pozitif mi? Sayı pozitif mi? Şuraya ben bir şöyle süslü parantez içerisinde sıfır yazıyorum. Virgül durum bir diyorum. Burada süslü parantez içerisinde sıfır yazan yere durum bir gelecek. Artı kullanmadım. Bir de sonuna console nokta read ekleyeceğim. Şöyle çalıştıralım. Sayıyı girin. altı girdim. Enter'a bastım. Sayı pozitif mi? True. Evet. Sayı pozitif. Peki yeniden çalıştırıp negatif bir değer gireceğim. Eksi dört girdim. Enter'a bastım. Sayı pozitif mi? False. Sayı pozitif değil. Şimdi gelin bunun altına bir tane daha durum ekleyelim. Mesela ne demiştik? Sayı ondan büyük mü değil mi? Bu durum iki.
Eşittir. Sayı büyük mü ondan? Bunun kontrolünü yapalım ve yine aynı sayı için yapıyoruz. Hani hem sayının sıfırdan büyük olup olmama hem de ondan büyük olup olmama e, sorgusunu yapacak. Sayı ondan büyük mü? Şuraya da yine ben bir sıfır atıyorum. Virgül. Buraya da durum ikiyi yazsın. Noktalı virgül. Çalıştırdım. on beş girdim. Enter'a bastım. Sayı pozitif mi? True. Sayı ondan büyük mü? True. Şuraya ben bir console nokta writeLine diyeyim. Aradaki farkı görün. Şimdi on beş girmeyelim de şöyle girelim. E, alt kaç girelim? sekiz girelim. sekiz girdiğim zaman ne yapacak? Sayı pozitif mi? Evet, true. Sayı ondan büyük mü? False olması gerekiyor. Enter'a bastım. Sayı pozitif mi? True. Sayı ondan büyük mü? False dedi. İşte boolean değişkenin kullanımı böyle. Anlaşılıyordur herhalde. Zor değil arkadaşlar. Birazcık pratikle siz de e, hem kavrayacaksınız hem de zamanla kendinizi geliştireceksiniz. Şimdi bir tane daha örnek yapalım. Yine kitaptaki bir örnekle devam edeceğim. Kullanıcı tarafından bir tane şifre istetelim. Hmm, ve şifre doğruysa işte true desin. Yanlışsa aksi durumda ne yapacak? Kendisi zaten bool değişkeninde false diyecek. Console nokta write parantez içerisinde açtım. Şifreyi girin. Şimdi şifreyi string olarak almayalım. Int olarak tanımlayacağım şifreyi ve e, şey olacak. Hani aritmetik bir değer değil aslında ama string olarak siz tanımlayabilirsiniz. Ben int olarak kullanacağım bunu. Int ne diyelim? E, şifre. Şifre olsun. Noktalı virgül. Şifre eşittir convert nokta to int otuz iki. Dersten sonra sizden ricam şu. Burada ben mesela int olarak kullandım. Aslında int bu şifre olayı için çok doğru bir kullanım tarzı mıydı? Bence değildi. Çünkü e, ama devam edeceğim bunu kullanmaya. Int olarak devam edeceğim. Çünkü üzerinde herhangi bir aritmetik işlem gerektirmeyen bir ifade bu. Ve siz bunu şu şekilde yapın. Hani string olarak bir girip yapın. E, yapabilecek misiniz? Bir kontrol edin. Muhtemelen yapacaksınızdır ama dediğim gibi o kısmı size bırakacağım. Şifre eşittir convert nokta to int otuz iki parantez içerisinde console nokta readline dedim. Ondan sonra bool, bool değişkenimizi oluşturalım. Durum bir eşittir. Şifre eşit eşit mi neye? Bakın bu kez ne yapıyorum? Büyüktür, küçüktür kontrol yapmıyorum. Eşit eşit mi kontrolü yapıyorum. Neye mesela? bir iki üç dörde. Aslında bu neye karşılık geldi? bin iki yüz otuz dörde karşılık geldi. Şifre bir iki üç dörde eşit mi? Eğer eşitse doğru diyecek. Gelin yapalım. Console nokta write parantez içerisinde şifre doğru mu? Bunun kontrolünü sağlıyoruz. Açtım, şuraya bir sıfır ekledim. Şuraya bir virgül ve durum biri yazdırdım. Noktalı virgül console nokta read yazacağım.
Bakın şunların önünde şurada sol tarafında gör, görüyorsunuzdur. Ee, bir küp sembolü var. Bu küp bunun metot olduğu anlamına geliyor ve metotların sonuna parantez açıp kapatmamız gerekiyor. Bazı metotların parant yani e, metotların hatta büyük çoğunluğun parantezin içi dolduruluyor. Doldurulan şeyler var. Bunlara da yine ilerleyen derslerde değineceğiz. Console nokta read dedim. Start'a bastım. Şifreyi girin diyor. bir iki üç dört beş dedim. Enter'a bastım. Şifre doğru mu? False. Şifre doğru değil. Neden? Çünkü ben bir iki üç dört beş girdim. Peki bir iki üç dört girin. bir iki üç dört dedim. Enter'a bastım. Şifre doğru mu kısmında ne yaptı? Doğru dedim. İşte böyle olacak. Kaç dakika oldu? Ben bir kaydı durdurup bakayım. Kaç dakika olmuş? on iki buçuk dakika olmuş. Çok kısa oldu bu ders ya. Ee, başka yapacağımız örnek <laughs> yoktu. İki tane örnek. Kitaptaki örnekleri anlatmak istedim sadece. O zaman bir iki bir şey söyleyeyim. Böyle bu kadar kısa kalmasın ders. Ee, şu arka planlar dönerken ne söyleyelim? Kitabın ilk başında şey vardı. Yazılımda başarının üç kuralı var demiştik. Bu e, birkaç tane mühendisten edindiğim gözlem ve tecrübenin sonunda çıkmıştı o üç kural. Birincisi istikrar, ikincisi pratik ve üçüncüsü zaman. Hani zaten yazılımda kendinizi geliştirmeniz neye benziyor? Bir müzik enstrümanı çalmaya benziyor. Mesela nasıl ki bir insan işte bir gitar, bağlama veya e, piyano çalmayı bir haftada iki haftada öğrenemez. Bunun için aylarını hatta belki yıllarını vermesi gerekiyor. İşte yazılımda da başarı böyledir. Hani çok kısa bir zamanda olacak bir iş değildir. İstikrar gerekiyor, pra- pratik gerekiyor. Bir şeylerden fedakarlık gerekiyor. Zaten fedakarlık, yani fedakar kelimesi şeydir, bir, birleşik bir kelimedir ve e, iki farklı kelimenin tür neyinden o birleşiminden oluşmuştur. Bir şeylerden feda etmenin sonucunda elde edilen karı sembolize eder fedakarlık kelimesi. Ee, neyden feda edebilirsiniz? Uykunuzdan feda edebilirsiniz. İşte boş zamanlarınızdan feda edebilirsiniz. Zaten bunlardan vakit ayırdığınız zaman yazılımda başarıya ulaşacaksınız. Ve e, acele etmeyin. Yani hemen olacak, hemen olsun, hemen proje yapayım, hemen veri tabanına geçeyim, hemen oyun yazayım tarzında acele etmeyin. Yavaş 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 yapın ve e, bir şeyleri atlamadan gitmeye çalışın. Hani atlamayın, iyice öğrenin, iyice kavrayın. Yarın öbür gün biri size işte şu int değişkeninin şu özelliği neden böyle, int'in parse özelliği neden böyle, nasıl kullanılıyor dediği zaman siz o dersleri daha önce izlediniz ve o, e, o soruya hemen cevap verebilmelisiniz ki yaparsınız yani. İstikrarı sağlayan kişiler buna ulaşacaktır. Ee, ondan sonra Ne söyleyelim başka? Kitabın sonundaki şeyi soranlar oluyordu. Onu da söyleyeyim buradan. E, sayfa sonlarında bazı sayfalarda şeyler var. Böyle başarı üzerine söylenmiş güzel sözler eklemiştim. Onun sebebi o sayfanın sonuna yeni bir soru yazacak ya da yeni bir konu başlığı açacak kadar e, yer yoktu. Hani kodların veya sorunun bölünmesini de istemiyordum. O yüzden aklıma böyle bir şey geldi. O sayfaların sonuna küçük sözlerle doldurayım dedim. En azından o iki satırlık kısım boş kalmamış olur. Biraz daha e, hem şey de olmuş olur. Böyle kitapta sürekli kod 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 görmemiş olursunuz. Arada böyle o sözler de zihninizin bir kenarında durmuş olur. Değişkenleri de tamamladık. yirmi iki ders yaptık. Ortalama ders süresi yirmi dakika. yirmi iki ders çarpı yirmi dediğimiz zaman, e, üç derste bir saat olsa yaklaşık altı saat falan olmuş mudur acaba? E, altı saat olmuş mudur? Olmamıştır daha ya. Şöyle ben bir D'ye girip bir bakayım şuraya. Şurada bir bakayım konsol dersleri kaç saat olmuş. Siz de görün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. yirmi bir de, yirmi bir dersi seçtim. Diğer ayrıntıları göster dedim. Ne kadarmış? O sekiz saat olmuş. sekiz saat yirmi dört dakika ve otuz beş saniye ki bu derse geldiği zaman yirmi ikinci dersle beraber, e, yaklaşık dokuz saatlik bir seri olmuş olacak. yirmi iki ders. E, böyle devam edersek kırk dört derste on sekiz saat, yirmi saat, aşağı yukarı yirmi yirmi bir saatlik bir seri olmuş olacak konsol derslerinin tamamı. Konsol derslerini tamamladıktan hemen sonra C Sharp Form derslerine başlayın ve, e, konsol derslerini tamamlamanız herhalde sizi şeyi bulur. E, oku, bu dönemin bitmesini bulur. Yaz tatilini boşa geçirmemeye çalışın. Şu an bu videoyu yazın seyreden arkadaşlar da vardır muhtemelen. Yeni YouTube'da bizle tanışan, e, tarihler on bir Mart iki bin on altı. Hatta belki şu anda, e, bu videonun üzerinden birkaç yıl geçmiş dahi olacaktır inşallah. O günleri de görürüz. Dediğim gibi yazında başarı, pratik, istikrar ve zamanla geliyormuş. <laughs> Bunu öğrenmiş olduk. Ee, ondan sonra ne dedik? İşte yirmi iki saatlik bir konsol serisi olacaktır. yirmi yirmi iki saat. Konsol dersleri bittikten sonra C Sharp Form derslerine başlarsınız. Form derslerinden sonra web derslerine giriş yaparsınız. Sonra, e, dediğim gibi web dersleri de dün duyurdum. Haziran ayında başlayacaktır. İnşallah diyelim.
O zaman sözü noktalayalım herhalde. <laughs> Biraz daha böyle zamanı doldurmak istedim. Birkaç şey söylemek istedim. on iki dakika çok kısa olurdu bir ders için. Ee, ilk defa ama böyle bir şey yaptık. Normalde hiç böyle işte zaman dolsun diye böyle bir şey yapmazdım. Ee, kitapla ilgili <laughs> hala desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Kitabımız satışta, e, yeni güncel haliyle. Elimizde kaç tane var? Şu an bu yeni güncel halinin on sekiz yirmi tane falan elimizde mevcut. E, satışlarımızı gitti gidiyor üzerinden yapıyoruz. Oradan bir tane satın alıp bize destek olabilirsiniz. Ben sözü burada noktalıyorum. Değişkenleri burada noktaladık. Gelecek ders yirmi üçüncü derste ne yapacağız? Herhalde çok boyutlu değiş şey çok boyutlu dizilere giriş yaparız. Matris olayları falan var. Oraya giriş yaparız. Sözü burada noktalayalım. yirmi üçüncü derste görüşmek dileğiyle sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. yirmi üçüncü derste görüşürüz.